Yeni bir videodan herkese merhaba. Japonya elektronik fiyatları videosuna hoş geldiniz. Uzak Doğu'ya gelince niyeyse böyle bir elektronik videosu çekme isteği geliyor bana. En son Güney Kore'de bu içerikte bir video çekmiştim. Eğer izlemediyseniz onu da izlemenizi öneririm. Ee, Tokyo'da şu anda buranın, e, Tokyo'nun en büyük elektronik mağazalarından bir tanesi olan, e, ismini doğru telaffuz etmek için şu an tabelaya bakıyorum. Yodobashi Akiba'ya geldim. Ee, almak istediğim e, Tokyo'dan birkaç elektronik ürün vardı. Onlara bakmaya geldim aslında. Eğer fiyatlarını da makul bulursam alacağım. Gelmişken de size de bir fiyatları göstereyim istedim.
テレビなどの大型家電もレストランもございます。ぜひご利用ください。
Biraz Apple fiyatlarına bakalım şimdi. iPhone on yedi Pro Max. Ha, çok güzel. Şu mu? Yen herhalde budur. iki yüz elli altı turuncu bir terabayt seçiyorum. Ee? <laughs> Bir de fiyatı görebilseydik. Buradan hiçbir şey anlamadım. Sorry. Can you show the price? Sure. Ah, here. Okay, thank you so much. Arigato. Evet, fiyatlar böyle iki yüz elli iPhone on yedi Pro Max. Ee, söylemiş miydim? Benim telefonum Samsung ve iPhone'lardan hiç anlamıyorum. Ee, buradan bakıp size söyleyeceğim. iki yüz elli altı gigabaytı yüz doksan dört bin sekiz yüz yen. Şey, yani çıplak fiyat bir iki yüz elli altı gigabayt, ha, bir terabaytı iki yüz altmış dört bin sekiz yüz. Kamerada çıkıyordur umarım görüntüler. iPhone böyle. Şurada şey var. Ne bu? AirPods. AirPods dört. Ee, yirmi bir bin sekiz yüz yen.
Şöyle. Apple alanı böyle. Apple'da başka ne gösterebilirim size? Ee, saatler var şurada. iWatch. Apple Watch on bir serisi. Uh, is this the latest version of the watch?
Yes.
Okay. Ee, altmış dört bin sekiz yüz yen. Şöyle Apple Watch Series on bir. Ekrana ben bunların, e, T L fiyatlarını veya bugünün kurunu ekliyor olurum zaten. Çünkü burada bütün fiyatlar malum yen üzerinden. Apple'da başka gösterebileceğim ne var? iPad Air. iPad Air on üç. Bu son versiyon mudur bilmiyorum. Umarım öyledir. bir terabaytı iki yüz on altı bin sekiz yüz yen. Apple'da başka size gösterebileceğim
壊れたそれの保証は自動でしますって言ってるんですが、それで大丈夫です。
MacBook Pro'lar var burada.
はい。
MacBook Pro on dört.
はい、お願いします。
Ben hep Androidçi ve Samsung türevi ürünler kullandığım için son versiyondur diye düşünüyorum. MacBook Pro on dört. iki yüz kırk sekiz bin sekiz yüz yen, on altı gigabayt. iPad A on altı. Şöyle beş yüz on iki gigabaytı yüz on bir bin sekiz yüz yen. Galaxy Flip yüz seksen iki bin dokuz yüz. Galaxy Fold iki yüz altmış beş bin yedi yüz elli. Galaxy S yirmi beş Ultra yüz doksan dokuz bin sekiz yüz. Watch. Which one is the latest version in watch? eight? eight is the latest, right? Tamam. Ee, en Watch sekizlerde en düşüğü elli dört bin beş yüz yirmi şu. Şu da en yükseği yetmiş altı bin beş yüz.
Uh, do you have uh, headphones?
ขอให้ท่านเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งค่ะ
But is there any black version? Black color you have?
Uh, this is only one.
Only one.
Yeah.
Hmm. on dokuz bin sekiz yüz yetmiş. Samsung bir de şöyle yüzükler çıkarmış. Siyah, gümüş ve gold renkte var. Fiyatı yetmiş bin yen. Ama neler yapıyor bu yüzük onu tam bilmiyorum. Kan basıncını falan ölçüyor galiba. Galaxy A I. Galaxy Tab fiyatlarını da göstereyim size. Tab S on bir yüz yirmi bin altı yüz kırk yen. Bu da S on elli iki bin yedi yüz elli yen. S on bir Ultra var bir de şurada. Bu daha büyük. yüz seksen bir bin sıfır on en düşük rakam. Bir üst kata çıktım şimdi. Burada da böyle monitörler falan var. Şöyle diskler falan var. Hafıza kartları. Klavye çok tatlıymış. Koltuklar. Benim alana. Dronlar. D J I Mini beş Pro. Ay, bir sürü seçenek var burada. Hangisi acaba şey? Mini beş Pro, Mini beş Fly More. Aşağıdakiler ne? Mini beş Pro Fly More diyor bu da. Neyse işte en makul olan versiyon yüz altı bin yedi yüz yen. Mini dört.
Bu doksan bin yedi yüz elli. Bu da Mini üç. Bu ne kadarmış? Bu da elli bir bin dokuz yüz yirmi. Mini Flip. Bunu ilk defa görüyorum. altmış altı bin altı yüz altmış. Air üç S modeli. Bu da yüz elli bin dört yüz seksen. Bu da artık aşmış kendini bir model herhalde. Çok büyük bu ya. iki yüz yetmiş yedi bin iki yüz yen. Mavic dört Pro'ymuş. Wow. İnanılmaz. Dyson fiyatlarına bakalım. Excuse me. Air Straight. Şu rengi. Gördüğüm gibi ne biçim bir renkse bu yeni yapmışlar herhalde. kırk sekiz bin sekiz yüz yen. Yine pembe rengi de aynı fiyat. kırk sekiz bin sekiz yüz. Dyson Airwrap. Ee, şu herhalde. Excuse me, this price is for Airwrap? Okay. altmış üç bin iki yüz elli Airwrap'in fiyatı. Arigato. Dyson'ın şu kurutma makineleri de gördünüz mü bilmiyorum. Yeni çıktı. Son versiyon bu diye biliyorum. Şu diğer şu kurutmalar şeydi, çok ağırdı. Daha hafif yapmışlar bunu sözde ama su borusuna benziyor. Aşırı kötü bir tasarımı var. Bu ne kadarmış? Yeni kurutma makinesi yirmi dokuz bin dokuz yüz yen. Bir sürü böyle saç şeyi şekillendirici, bakın inanılmaz fazla şey var. Ee, model, marka. Hep saçlı ürünleri bunlar. Dyson muadili ürünler. Şöyle mesela fırçalı maçalı. otuz sekiz bin beş yüz lira. Bu alan sırf saç maşası bilmem ne. Televizyonları göstermem ne kadar anlamlı olacak bilmiyorum ama ee, yani Sharp marka yok, daha şey bir marka bakalım. Şöyle ne gösterebilirim? Şöyle bir bakayım.
Hmm, L G. Mesela L G'nin şu modeli elli beş inç herhalde bu. Herhalde şu inçidir. üç yüz altmış bir bin sekiz yüz altmış yen. Bu arada şeyi söyleyeyim. Ee, Japonya'da hep böyle etiketlerde, e, vergi eklenmemiş hali oluyor. Marketteki fiyatlar falan da öyle. Kasada farklı bir rakam ödüyorsunuz. Ee, ama şey tabii tax free olayı da olduğu için şu an hani buna vergi ekleyip tekrar geri vergi mi düşüyor kasada, onu alırken göreceğiz artık.
いや、可能性はあるよ。
Bakıyorum şöyle size gösterebileceğim farklı marka var mı diye de Panasonic var şurada bir tane. altmış beş inç herhalde bu. Şöyle. iki yüz otuz yedi bin altı yüz lira. Buradaki fiyatlar bakalım bakalım. Sony. Sony bu yetmiş beş inç olsa gerek. beş yüz on yedi bin yen. PlayStation alanına geldim. Komple PlayStation'a ayırmışlar bu bölümü. Bakıyorum PlayStation P S beş. P S beş. Bunlar şey herhalde. Ekipmanların ayrı ayrı fiyatları galiba. Normal aletin fiyatını bulabilir miyim bakalım.
V R gözlükler. MetaQuest üç S. Hiç fiyat yazmıyor bunlarda ya. Niye yazmamışlar ki fiyat? Şurada bir dört bin var ama bu bunun fiyatı mı acaba? Ha evet, bu galiba. MetaQuest üç S şu model galiba. iki yüz elli altı gigabaytı on sekiz bin yen. Niye böyle aralık vermişler ya? on bin ile on sekiz bin arası ne demek istemiş acaba? Bu şey mi yine ya? Şu indirim şeyine benziyor. Şu dört bin indirim fiyatı olabilir ya. PlayStation kendi fiyatını göremedik hala ya. Nerede bulabilirim onu?
면세품도 취급하고 있습니다. 구매하실 때 해당 상품을 면세 가격으로 제공해드리고 있습니다. 궁금하신 점이 있으시면 편안하게 문의해 주시기 바랍니다.
P S beş. Burada da fiyat bilgisi yok. Şuraya bakalım bir de. Ha şu mu? Bu olabilir bakın. elli beş bin yen. Yalnız bu Japanese only diyor. Console language Japanese only. Sadece Japonca seçeneği olan versiyon galiba bu. Nintendo. Star Wars'un ışın kılıçları var. Bakın. <laughs> Çok iyi. Bu arada e, Tokyo Vlog'umda Disneyland bölümünü izlemediyseniz mutlaka izlemenizi öneririm. Star Wars'un Disneyland'da bir simülasyon alanı vardı. İnanılmaz eğlenceliydi.
とにかく安い。ヨドバシカメラマルチメディア秋葉でどうぞお買い物をお楽
Kahve makineleri var. İlgilenen varsa Nespresso'nun şu makinesi beş bin yok yirmi bir bin yüz yirmi yen. Bu beş bin ne acaba ya burada? Tabii tutarsa bir şey yaparız. Şu bıdıkları bende bunlardan var bu arada. Ee, bıdıkların fiyatı on dokuz bin sekiz yüz. Bu beş bin kampanyaymış ama sadece Japonlar içinmiş. Bu küçük makinenin fiyatı on dokuz bin sekiz yüz. Yani evet, az önce söylemiştim galiba. Bu makineden kullanıyorum evimde. Gayet de memnunum. Nespresso'nun en küçük makinesi bu. Gayet, e, ev için yeterli. Tezgah üstünde hiç yer kaplamıyor. Aşırı memnunum. Bu tarafta Nespresso'nun başka makineleri de varmış. Şu versiyon mesela yirmi bir bin yüz yirmi yen. Renkleri hepsi var. Tam olarak ihtiyacım olan alet bu işte. Bakın. Hem ütülüyor hem havalandırıyor alet. Buzdolabı gibi L G'nin bir makinesi. İnanılmaz. Bakın. Pantolonu ütülüyor alet. Jilet. Nerede bunun fiyatı? Ha şuradaymış ya, gözümün önündeymiş fiyat. Tam olarak üç yüz seksen beş bin yen. Ekrana yazarım ne kadar olduğunu. Burası zaten ütülerin olduğu alan. Çeşit çeşit ütü var. Ama bu çok iyiymiş ya. İnanılmaz.
エスカレーターにて歩いたり走ったりしますと大変危険です。手すりにつかまり。
Dyson'ları buldum. Modelleri hangisi acaba?
V on sekiz demek mi bu acaba? En son Dyson hangi versiyonda onu da bilmiyorum ki. Ha, V on iki. V on iki Slim. altmış üç bin sekiz yüz yen. Bu ne? Bu da V on iki. Bu ikisinin farkı var mı ya? Aynı ürün herhalde bu. Yo, aynı olamaz. seksen sekiz bin yen. Şu. Bu altmış üç bin. Excuse me. This is V twelve, this is V twelve.
うん、こ れ がスタンドがない。
Is it the same model?
これがスタンドがついてる。
Ha, okay, okay. Got it. Şu standla birlikte olan fiyatıymış şu. Diğerinin standı yok bakın. Duvara monte etmişler. Burada. Bunun ayakta durması için standı var. Stand farkıymış o. Biri altmış üç bin sekiz yüz, biri seksen sekiz bin. Bu V on iki. Mağaza aşırı büyükmüş açıkçası. Zaten çok katlıydı, dışarıdan belliydi ama her katta o kadar çok ürün var ki dolaş dolaş bitmedi. İçeri girerken <laughs> gündüzü dışarıya bir çıktım, hava kararmaya başlamış. Artık içeride kaç saat geçirdim bilmiyorum. E, fiyatlar gayet uygundu. Ben aradığım ürünleri buldum. Hem bu uygun fiyatların üzerine bir de tax free uygulandığı için tabii ki daha da uyguna geldi. E, böyle bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.